Müsait oldukça okuyoruz.
Bak bir de kilidi de görmek ister misin? Sen kilidi çok anlamamıştın.
Aman ya Rabbi. Aman ya Rabbi. <laughs> Yine bir çılgın projeden herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Evet. Alfa Romeo aracımız bizlere tekrardan geldi. Bu aracı tanıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi yeni bir proje yapacağız. Projeyi sizlere paylaşacağız. Gördüğünüz gibi bir tane akıllı cıvatamız var ve vites halatının olduğu bölümdeki kapağı çıkartacağız. Bu kapağı niye çıkartıyoruz? Hemen projeyi araç sahibi sizlere anlatsın. Evet, dinliyoruz.
Kapağı çıkartıp kapağın yerine short shifter'ımızı takacağız. Vites yollarını daha da kısaltmak için.
Şu parçamızı takacağız, doğru mu?
Daha spor sürüş kesinlikle.
Sürekli araştırıyorsun. Bu araçta kilit diferansiyel işlemi yaptık.
Yaptık aynen.
Videosu kayıtlı arkadaşlar, kanalımızda izleyebilirsiniz. Bunu da kısa olarak sizlere paylaşmak istedim. Bize bunun ne gibi artısı olacak, ne gibi eksisi olacak?
Eksisi belki vites geçişleri biraz daha sertleşecek ama vites yolları çok kısalacak. Çok daha spor sürüş olacak. 1 ile 2'nin arası şey gibi ya. Peugeot'larda falan 1-2 çok uzun ya araları.
Evet.
Bunun da nispeten biraz öyle. Yollarını çok kısaltacak. Yollarını da kısaltınca hemen tık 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 vitesler aynen.
1-2 hemen aynen.
Çok daha spor, güzel bir
Daha seri. Sanki bir manuel araç değil de otomatik. <laughs> Yarı otomatik.
sanki dog house bir şeyler oluyor ya.
Evet.
Rallilerde tık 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 basıyorlar. Onun gibi hissedeceğiz diyelim.
Hadi bakalım inşallah.
Eyvallah.
Şimdi şu parçamızı buraya montajlayacağız. Montajı yapmadan önce buradaki arkadaşlar civatayı deldik. Şimdi kameramı vereceğim.
Doğru.
Ben sizlere paylaşacağım. O kapağımızı çıkartacağız. Buradaki ağırlık merkezini iptal edeceğiz daha doğrusu. Doğru mu?
Doğru diyor.
Yalnız bunu çıkartmak biraz
Tamam, delindi.
meşakkatli olacak ama.
Çok güzel. LPG hortumları birazcık işimizi bozdu ama.
Evet. Geliyorum hemen. Aynen. Şimdi arkadaşlar biraz daha delmemiz lazım. Şu karga burunun net bir şekilde oraya girmesi lazım ki biraz dersimize çalıştık.
Aynen. Öyle rastgele iş yapmıyoruz. PDF dosyasından manueline bakarak adım adım takip ediyoruz.
Evet. Değil mi?
İyice deldik.
Şimdi şu seyyarımızı şöyle koyalım bence.
Daha güzel oldu evet reis.
Şu kapağı çıkartmamız için karga burununa bir destek yapmamız lazım arkadaşlar.
Geliyor mu?
Yalnız karga burnu ne hale getirdi?
Anam inanılmaz.
Sıkıntı yok. Bunu hallederiz. Buraya sert bir malzeme kullanmamız lazım. Onu da hemen ayarlıyorum. Evet arkadaşlar, hemen bir
Alternatif ürettik.
çözüm odaklı çözüm servisi.
Ya reisim zaten bir tanesin ya.
Evet, bunu taktık arkadaşlar. Bunu buradan attırmamız gerekiyor. Arabada LPG hortumları olduğu için biraz hassas davranmamız gerekiyor. Bu da çıkartır mı bilmiyorum. Bunu da yamultuyor herhalde. Evet, bunu da yamultuyor. Bakayım.
Parçalarına zarar vermeyelim daha.
Yok, bir şey olmaz. Şöyle biraz şey kullanacağız. Daha dolu bir malzeme kullanacağız. Şöyle hemen daha dolu bir malzeme.
Şimdi aldık. Kötü kameramanlık için özür dilerim. Parça isyan ediyor, çıkmıyor.
Parçayı
Oynadı sanki.
şimdi özgürlüğüne kavuşturacağız. Az kaldı. Parça çıktı.
Süpersin.
Hemen şimdi kamera biraz başınızı döndürdü. Kusura bakmayın.
Ben görüyorum kendisini aşağıda.
Şimdi onu alacağız birazdan. Şimdi şurayı ne yapacağız? Somunumuz var. 13'lük, doğru mu?
Doğrudur.
Somunumuz var. Sezgin, bir 13 mafsal getirir misin abim? Ver bir 13 mafsal abi. Halatı da iptal.
Geldim abi.
Şimdi Sezgin.
Şuradan 13'ü söküyoruz herhalde abi.
Evet, şimdi şunu, bu buraya girdi. Şurada halatı ilk önce iptal etmemiz lazım ama bu 13 burada çalışmıyor.
Tek halat abi. Öbürüne iptale gerek yok.
Ha, doğru söylüyorsun, aynen. Şimdi bak, çevir bakalım bir dakika. Oturmadı. Niye oturmadı? Ya da
Uzun geldi.
bir saniye.
Ben bir bakalım abi ya.
Şeyi versene bir. 3/8'in 13'ünü ver. Şunun
Uzun 13 buradaydı.
13'ü ver bakalım kısasını. Evet.
3 bölü 8'in mi abi?
Yayın devam ediyor.
3 bölü 8'in mi abi?
Evet, 13'ünü ver.
13'ü.
Ver abi bir dakika.
Yayın çok doğal bir yayın oldu bence.
Geldim abi.
Çok güzel, organik yani.
Evet, her şey şeffaf. Bakıyoruz burada bu çalışmıyor. Niye çalışmıyor? Lokmayı tam göremedim. Bir şey verir misin?
Ne abi?
15'i. 15'i orada olması lazım. Bu kaç? Tut bir dakika, ver bana.
15.
Giriyorum araya, bak bakalım bir.
Şöyle bir deneyeyim. Ben şuradan bir deneyeyim en iyisi. Emin olalım. 15 girmiyor. Yani genişlik olarak kalın geliyor.
14 ver bakalım. 13 burada boş döndü sanki.
İleri.
Somun değil de kontra gibi duruyor aynı ya. Bir tak bakalım oraya.
14 de girmiyor yeri olarak. Yuvaya girmiyor.
12 ver bakalım bir. 12 ile bir deneyelim.
1, 12,
Tak bakalım.
Gevşettiğimiz miyiz abi? Yok.
Gevşetmedim. Çok boş dönüyor. Evet, işlem talimatına bakalım hemen.
Hemen açalım.
Talimata bakalım abi, kafamız karışmasın.
Kesinlikle.
13 normal elinde bir taksana bir yerine. Uzun 13 lokmayı bir tak bakalım ne yapıyor. Evet, yeni çırağımız da hazır. Seneye bizde misin?
Evet.
Evet.
Reisin kapağımızı aldık.
Kapağı aldıktan sonra ne diyor burada?
Kapağı MC
Metrik 8 diyor. Metrik 8 ne oluyor? 13'lük. Bak burada zaten lokması da var.
aynen 13 milimetre yazmış. Doğru usta.
Ama niye öyle bir şey oldu onu anlayamadık. Talimatlar doğru.
Olmadı diye bir şey yok abi bizde. Ben bunu söktüm.
Elle gevşekmiş değil mi?
Söktüm bile.
Tamam. Çok öyle gevşek mi oluyormuş ya?
Bilmiyorum reis.
Evet, ilk defa yapıyoruz bu projeyi arkadaşlar. Kilit diferansiyel videosunu izlemeyi unutmayın. Unutmazsam sizlere paylaşacağım, sabitleyeceğim. Sezgin dikkat edelim, dikkatli bir şekilde sökelim. Somun. Bunun arkasındaki kapak. Evet, çıkan kapağımız burada.
Güzel uğraştırmaz.
Onun kapağını açacak mıyız?
Hayır reis, bunu açmıyoruz.
Nereden sabitleyeceğiz onu?
Kendi daha pratik kapak yapmışlar, plastik. Bununki gibi uğraştırmayan.
Tamam, yine somunu sıkacağız, doğru mu?
Tabi tabi.
Evet, somun geldi. Ağırlık merkezini bir alalım bakalım. Bizim özel spreyimizi verir misin? Şunun içine bir sıkalım, bir yumuşasın.
Ah o hortumlara.
Bir dakika, sakin abi. Görelim bir, önümüzü görelim. Sen şimdi şu an görmüyorsun. Bir saniye, bir dakika bak.
Yok ben
Şu şekilde koyalım. Bir kere ne yaptığımızı görelim ondan sonra.
Hı hı.
Okey.
Heh, tam yerine sık. Tamam, biraz bekliyor. 3-4 dakika beklesin, şu kapağı al abim. Evet, elden ele. Elden ele. Bu sprey bunu şimdi gevşetecek, bayağı bir gevşetecek. Özel sprey.
Biraz daha sallayasak abim. Zaten oynamaya viteste.
Bir dakika. Vitesi attım ben. Vitesi atıp sallayacağız. Aşağı yukarı sallıyoruz. Salla bakalım Sezgin'im. Evet, kopya çekiyoruz. Kopya çekiyoruz.
Çıkardıktan sonra konumu önemli der reis.
Konum önemli miymiş?
Şurada bir tane uzun Heh.
Evet, kertik var diyor. Nerede şey? Dalga nerede?
Hemen bakalım.
Eline tuttuğun tabancaya basıyorum, tamam mı?
Evet, burada zaten yanlış bir yere takamıyorsunuz.
Böyle oynattım ya.
Bakın. Merkezi var.
Basıyorum ben.
Evet.
Gelmiyor mu?
Az kaldı.
Terlemeden olmaz. Terleyeceğiz. Terleyince düzelecek. Niye sökülmüyor? Berke? Berke miydi?
Berk değil abi.
Niye sökülmüyor Berke?
Bilmiyorum ki abi.
<laughs> Sezgin, kaslı kollarını niye çıkartamadın hala onu?
Gel, oynadı bayağı ya.
Sezgin abi gaza geldi.
İstersen biraz da ben zorlayayım.
Aynen.
Gel Sezgin.
Bayağı oynadı ama hareket yok değil mi?
Bayağı oynadı ya.
Aslında şöyle bir dakika dur bakayım. Bir saniye müsaade et. Bir saniye müsaade et.
Bir dakika.
Bu spreyi sıktığımızda ortalama 10-15 dakika üretici beklemen gerekiyor diyor. Bujilerde, kızdırma bujisinde, ateşleme bujisinde, işte atıyorum partikül sensöründe vesaire zor sökülebilen parçalarda aslında beklememiz gerekiyor. Şimdi biz video kaydı olduğu için uzatmıyoruz. Açmışken paylaşmak istiyoruz. Zaten malzeme şöyle paylaşalım bakın. Resmen oynadı yani. Şuradan gördüğünüz gibi. Şimdi Sezgin, bir tane kalın tornavida alabilir miyim? Şimdi şöyle bir alternatifimiz var. Bir dakika. Şunu buradan iptal etmemiz lazım ki o bize gelsin. Burada bir handikap var. Şu malzeme var ya.
Halat mı abi?
Yok yok, şurada bir ayrıcının şeyi var ya bak. Burada zaten bu çalışıyor. Bu bırakmıyor zaten bunu. Tamam mı? Şimdi bizim şunu iptal etmemiz lazım şuradan. Bunun arasında bak şöyle şey çalışıyor, görüyor musun? Diğer mekanizma. Gördün mü burayı?
İleri itelim abi bir tık.
Bak gördün mü olayı?
Az daha aynen.
Ha bak bu bırakmıyor. Şimdi biz bunu ayırıyoruz. Ondan sonra devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şu an çıkartmak üzereyiz. Diğer halatı oradan aldım. Şöyle. Malzememiz burada.
Harikasın.
Evet, malzememiz burada. Direkt bunu alacağız. Bununla yer değiştireceğiz. Tut abi sen. Heh.
Eskisi bende.
Şöyle yan yana tutalım. Ters çevir. Aradaki farkımız.
Ama göreceğiz. Yapısal olarak çok bir fark yok.
Biraz sadece diyeceğim ama yani şu iç kısmı önemli. Bunda bir değişiklik var büyük ihtimal.
Herhalde.
Doğru mu?
Herhalde.
Yoksa ağırlık merkezleri vesaire aynı.
O kadar inan bilmiyorum.
Şimdi bunu alacağız, buraya takacağız. Evet. Makine burada. Şimdi bunu zaten şunu çıkartalım. Tek bir noktada geçirebileceğiz. Başka türlü olmaz.
Doğru.
Bu yerini bulacak şimdi böyle oynattığımızda şöyle bakalım. Şu an yerini buldu. Hemen bir dakika şuradan bir daha kontrol yapıyoruz. Şu an geçti. Zaten başka türlü takamıyorsunuz. Hemen 13'lük somunumuz neredeydi abi? Burada. Bir de 13'ümüz vardı. 13 lokmayla beraber.
Sezgi.
Şimdi arkadaşlar böyle sabit tutalım abi. Ben şimdi bunu sıkacağım. Öyle bir şey ki sıkıp sıkmadığımız bile belli değil yani. Normalde bakıyorum söküldü. Lokmanın oraya geçtiği bile belli değil.
Peki çıkarmayı denediğinde?
Yok, gelmiyor.
Yok.
Çok değişik somun. Şöyle yapısına bakalım.
Hı.
13 mafsalı bir tak bakalım Sezgin nasıl oluyor.
Ne kadar sıkılması gerektiği, nasıl sıkılması gerektiği hakkında bir şey yok. Sadece fotoğraflarla.
Zaten aynen normal bir somun zaten sıktığımız.
Kimi somunlarda veya işte sıkılacak şeylerde kaç Newton metre tork uygulamak
13 mafsal girmiyor.
Girmiyor mu oraya?
gerektiğini yazıyor.
Yok abi. 13 mafsal girmiyor. 13 uzun var mı abi?
Ya zaten
Onu sıkayım ben direkt.
Bir dakika abi. Ver bakayım bana 13'ü. Çıktı bir dakika.
Göstermiyor.
Allah.
Çok enteresan ya.
Yerini buluyordu ya az önce.
Versene şeyi bana bir dakika.
Ne abi? Orta çizgi.
Mıknatıs tornavidayı ver bakayım bir dakika. Bunun kaç olduğunu bir görmemiz lazım. Ver bir dakika. Şunu sabit tut bakayım belki. Böyle sabit tutuyorsun, tamam mı abi? Çıkart.
Gelmiyor ki. Daha çıkmadı ki o. Bir dakika. <coughs> Ben onu şöyle yapalım. Şuradan donduruyorum.
Şu Mondeo'nun lastiklerine bak sen.
Hı hı.
Bunu indirsinler.
Tamam. Dışarı çıkacağız mı? Hazır.
Hı, çıkartacağız.
Geldi. Bir dakika. Gel abi şöyle. Evet. Bak burada bir hata var.
Hemen netleyelim.
Görüyor musun? Metrik 8 diyorlar. Pardon, elimizdeki 12'ymiş. Özür dilerim. Şöyle.
13 cuk diye oturdu mu?
13 oturdu, biraz bol geliyor bak.
Ama loose. Evet.
Bol geliyor. Allah Allah. Çok garip. Aşırı bol geliyor.
Evet.
Zaten sıkma mesafesi çok şey bildiğim kadarıyla. 2-3 diş anca tutuyor ya. Fazla bir şey tutmuyor.
Hı hı.
13 girmiyor bak buraya mesela. Bu olmuyor.
Allah Allah.
Evet. Şey pardon ya. Kafa iyice karıştı.
Olur akşam saatleri.
Kafa iyice karıştı. Burada bir film oynadı ama anlayamadık. 14'müş bu. Bunun 13'ü nerede? Gençler.
14 geldi, 12 geldi, 13 yok.
Var. <laughs> Hiç şeyine bakmıyoruz ya.
O 13 uğursuz rakam ya, ondan piyasada yok.
13 lazım. Sezgin. 3 bölü 8'in 13'ünü getir bana, 3 bölü 8'in.
Hay Allah.
Ben de diyorum bir aksilik var. O girmiyor, bu olmuyor. <laughs> Evet işte böyle şeyler yaşanıyor.
Yaşanıyor tabii ki.
Gelen mafsal ne? Oğlum ben sana bir şey söylüyorum. Sen hemen bir...
Girdim.
Evet. Lokmamızı bulduk sonunda, net bir şekilde oturuyor. Şuradan da hemen şöyle sıkarsak. LPG boruları sıkıntı.
Gerçekten öyle oldu bu uygulamada.
Ama burada sanki bir işler olmuş.
Ben bunu
Elle nasıl söktü onu anlamadım ben.
öngöremedim de yani boruların böyle problem çıkarabileceğini.
Şimdi bura tamam. Okey. Şimdi ne yapıyoruz? Şu kapağımızı takıyoruz. Halatın diğer tarafını geçireceğiz.
Doğrudur.
Şuradan aradan hemen takıyoruz. Bir tane pim var. Evet arkadaşlar, bu kadar basit diyeceğimiz bir çalışma olacak. Arkada da sekmanımız var. Yerine geçirdim.
Niye bu kadar geri geri geldi acaba?
Şunu tut bir dakika. Evet. Ver abim.
Buyurun.
Bakın. Sekmanımız takıldı. Malzememiz hazır.
Alttan kabloyu da taktık mı?
Bir tane de şurada halatımız var. Hop, halatı da geçirdik. Bura tamam. Şimdi akü tablosu vesaire toparlanıyor. Bir test sürüşü yapalım bakalım nasıl oldu. Evet. Videoya hızlı giriş yaptık. Arkadaşlar şu an montajımız tamam.
Vites yolları çok güzel oldu abi.
Reis test ediyor. Zımba diyorsun değil mi?
Vallahi.
Direkt geçiş.
O şey oluyor ya, PlayStation'ların direksiyonları oluyor da böyle yanında da minik vites oluyor çıt çıt.
HGS'den hızlı geçer. Evet.
Vallahi billahi öyle oldu ya. Çok beğendim şu an. Şu 4'e çok güzel geçiyor. 1'den 2'ye, 3'ten 4'e.
En aktif 3 ile 4 değil mi?
1'den 2'ye kısaldı, 3'ten 4'e kısaldı. 5-6 çok mühim değil ya, bilmiyorum yani. Oo, çok güzel. Çok güzel abi.
Evet.
Çok beğendim şu an.
Ufak şeylerle kendinizi böyle mutlu edebilirsiniz arkadaşlar. Değil mi? Doğru mu yani?
Yani minnacık bir şey halbuki, evet.
Psikolojik ben. Ama işte bu da neye
Bak arkamda dibime kadar girdi.
aman. Aman.
Dikiz aynasında uzadı şu an reis.
Yok diyorsun piyasada.
Bitti.
Arkadaşlar sağda oturmak biraz riskli. <laughs> Makine de uzuyor. Şimdi bu işler zaman işi, araştırma işi, kafa işi arkadaşlar.
Evet.
Şimdi hazır herkes alıyor, yapıyor. Şimdi bu uygulamayı gören kişiler belki ulaşacak, belki bize yazacak. Belki işte gruplardan kendisine ulaşacak ama nasıl kendisi zaman ayırıyorsa işte bunu alacak, yapacak kişi de zaman ayırması lazım. Öyle bedava köfte yok. Doğru mu reis?
Ya öyle ya gerçekten.
Zaman işi önemli. Şu devirde, şu zamanda en büyük bence nimet zaman arkadaşlar. Zamanla ilgili çok problem yaşıyoruz.
Bravo reis.
O yüzden zamanımızı iyi değerlendiriyoruz. Bu videodan bu kadar. Söylemek istediğim bir şey var mı?
Teşekkür ederim. Ellerine sağlık. Vakit ayırdın dediğin gibi. Zaman önemli ve zaman ayırdın yani.
Allah razı olsun. Sen de iyi ki böyle bir çalışmaya imza attın.
Sen ne olsun abicim.
Her gün yeni bir yenilikle, he? Her gün yeni bir uygulamayla kilit diferansiyel.
Güzel oldu ya.
Şimdi de bunu yaptık. Bakalım ileride neler bizi bekliyor.
Aynen öyle.
Yeni bölümlerde görüşürüz diyoruz o zaman.
Görüşürüz reis, ne demek.
Tamam bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Abone olmayı unutmuyoruz. Yorumlarda fikirlerinizi belirtin. Müsait oldukça okuyoruz.
Bak bir de kilidi de görmek ister misin? Sen kilidi çok anlamamıştın.
Aman ya Rabbi. Aman ya Rabbi. <laughs> Hadi bakalım. Hayırlı geceler, hayırlı akşamlar.
Eyvallah. Kilit çok kötü.